Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği'nin internet üzerinden gerçekleştirdiği anket, Türkiye'de çiftlerin %60'ının cinsel birlikteliklerinde ön sevişmeyi çok kısa tuttuğunu ve uzun bir ön sevişmeyi tercih etmediklerini, %30'unun ise ön sevişme teknikleri hakkında hiçbir fikre sahip olmadıklarını gösteriyor. Oysa yakın ilişkilerde çiftler hem neden haz duyduklarını keşfedebilmeli, hem de cinsel hazlarını birbirlerine aktarabilmeli ve cinsellikte kendi sorumluluklarını almalıdırlar. Cised'in gerçekleştirdiği ve 2600 kişinin katıldığı internet anketinde katılımcılara sorulan partnerinizle birleşmeden önce uzun bir ön sevişme yapıyor musunuz sorusuna %60 oranında hayır yanıtı verilirken, ön sevişmenin nasıl yapıldığına dair bir fikriniz var mı sorusuna ise %30 oranında hiçbir fikrim yok yanıtı verilmiştir. Bu anketin sonuçlarına göre boşalma ve orgazm sorunları, cinsel uyarılma bozuklukları, erken boşalma ve disparoni gibi birçok cinsel işlev bozukluğunun önlenmesinde çok önemli bir işlevi olan ön sevişmenin Türk insanı tarafından çoğunlukla tercih edilmediği ortadadır. Ön sevişme, partnerlerin cinsel birleşmeye ruhen ve bedenen hazırlanma sürecidir. Kadınların daha çok ihtiyaç duyduğu ve erkeklerin çoğu zaman çok yanlış bir şekilde görev gibi algıladığı ön sevişme, sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşamda kesinlikle yaşanması gereken bir deneyim, hatta gerekliliktir. Ön sevişmeye ve aşk oyunlarına genellikle kadınların ihtiyaç duyduğu düşünülür. Oysa ki erkeklerin de sekste hazırlanmak ve daha çok zevk alabilmek için en az kadınlar kadar ön sevişmeye ve aşk oyunlarına ihtiyaçları vardır. Çünkü cinsel davranış yelpazesi ne kadar geniş, ne kadar zenginse cinsellikten alınabilecek hazlar da o kadar fazla ve çeşitli olur. Cinsel hazların daha yoğun yaşanılabilmesi için kadının ve erkeğin ön sevişme ile birbirlerini sekse hazırlamaları önemlidir. Güzel veya sıralı sevişme, dokunma, okşama, öpüşme, sürtünme, masaj ve diğer tensel aktivitelerin yer aldığı cinsel isteği arttırıcı ve daha zevkli hale getirici tüm iletişimler ön sevişmeyi oluşturur.
Zevk bedende hareket eder. Önemli olan zevki keşfetmek, onu bulunduğu yerde yakalamak ve yaşamak, partnere de yaşatabilmektir. Ön sevişmenin süresinin uzatılması ve içeriğinin değiştirilmesiyle erken boşalmadan sertleşme sorunlarına, orgazm olamamadan cinsel uyarılma bozukluklarına kadar birçok cinsel işlev bozukluğu önlenebilir veya tedavileri kolaylaşabilir. İdeal ön sevişme süresi nedir sorusunun yanıtı olarak kısa tutulan bir ön sevişmenin cinselliği olumsuz etkileyeceğini, ön sevişme süresinin çiftin cinsel doyum yaşamasına yetecek kadar uzun olması gerektiğini söyleyebiliriz. Kadın ve erkeğin uyarılma süreleri genellikle farklıdır. Kadın erkeğe oranla daha geç uyarılır. Pek çok çift için ortalama 15 ila 30 dakikalık ön sevişme yeterli olabilmektedir. Kısa tutulan bir ön sevişmenin cinselliğe olumsuz etkileri düşünüldüğünde ön sevişmenin süresi çiftin cinsel doyum yaşamasına yetecek kadar uzun olmalıdır. Çünkü sevişmek aceleye gelmez. Keyifli seks için 100 metre koşucusu olmayın. Birçok erişkin erkek ve kadın cinsel ilişkiyi cinsel organların birleşmesinden ibaret algılar. Böylece sevişmeleri cinsel birleşme ve orgazma odaklanır. Süreci değil, hedefi önemserler. Oysa dokunmak gibi birçok sevişme davranışı süre sınırı olmayan bir haz kaynağı iken cinsel birleşme dakikalarla, boşalma veya orgazm ise saniyelerle sınırlı bir haz üretebilir. Cinselliği cinsel birleşme ve orgazma indirgeyen bu anlayış cinsellikten alınabilecek birçok hazın yaşanmasını da engeller. Birçok cinsel işlev bozukluğunun ve cinsel doyumsuzluğun temelinde de bu indirgenme anlayışı vardır. Ama unutulmamalıdır ki sevişmek sadece birleşmek değildir. Türk insanı tarafından önemsenmese de ön sevişmenin ilişkiler için değeri açık bir şekilde ortadadır. Cinsel terapistlerin bu kadar ciddiye aldığı ön sevişme nasıl yapılır sorusuna yanıt olacak 5 duyuyla ön sevişme tavsiyelerim şunlardır. Seksten daha çok zevk almanın yolu ön sevişmeden geçer. Tabii doğru tekniklerle yapıldığı sürece. Parmak uçlarınızı, avuç içlerinizi partnerinizin bedeninde ağır ağır gezdirin. Bu yöntemle karşılıklı zevk noktalarınızı keşfeder ve birbirinizi nasıl hazırlayacağınızı da fark etmiş olursunuz. Her insanın kendine has bir kokusu vardır. Karşılıklı olarak kadın ve erkeğin hormonlarının da etkisiyle yaydığı kokular afrodizyak etkisine sahiptir. Partnerinizle birbirinizin boynunu, koltuk altlarını ve cinsel bölgelerini koklayın ve zevkin tadına varın.
Tenin kokusu olduğu gibi tadı da vardır. Tatma duyunuz devreye girdiğinde ön sevişmede bambaşka bir deneyim yaşamış olursunuz. Partnerinizin dokunarak keşfettiğiniz erojen bölgelerini dilinizin ucuyla hafif hafif uyarın. Ön sevişme boyunca çiftlerin birbirlerini gözlemlemeleri doğal bir süreçtir. Karşılıklı olarak vücudunuzun en beğendiğiniz yerlerini gösterin. Hafızanıza işlenecek bu görüntüler sonraki sevişmelerinizde de tahrik olmanızı sağlayacaktır. Birbirinizi beğendiğinizi söyleyin. Anlık hislerinizi kelimelere dökün. Birazdan size neler yapmasını istediğinizi söyleyin ve sizin ona neler yapacağınızı sorun. Ön sevişmenin olmazsa olmazı konuşmaktır, paylaşmaktır. Partnerleri ön sevişmede baştan çıkaran en önemli ayrıntı narin dokunuşlar ve erotik masajdır. Doğru ve etkili dokunuşlarla hem partnerinizi günlük stresinden kurtarabilir hem de sekse hazırlayabilirsiniz. Birbirinizi öperken partnerinizin başında tırnaklarınızı gezdirin veya saçlarıyla oynayın. Ellerinizle tüm vücudunda gezinen zevki yakalamaya çalışın. Ön sevişmeden hoşlanmanın ve doyurucu bir seksin altın anahtarı oral sekstir. Bunu da deneyebilirsiniz. Zihninizde kurduğunuz cinsel fantezileri ve bu fantezilerdeki cinsel rolleri partnerinizle paylaşıp hayata geçirebilirsiniz. Seks oyunları ön sevişmeniz için oldukça iyi seçenekler sunabilir. Striptiz yapma, erotik dans ederken seyretme gibi cinsel fantezileri gerçeğe dönüştürüp partnerinize evde ufak bir şov da hazırlayabilirsiniz. Sadece birkaç basit hareketi öğrenip en seksi kıyafetlerinize dans ederek ve onun gözlerinin içine bakarak, kıyafetlerinizi tek tek çıkartarak ve küçük şovunuza onu dahil ederek de ön sevişmenize farklı bir renk ve tat katabilirsiniz.